Selam. Sana bir işim düştü.
Bir şey mi diyeceksin?
Arabayı yıkatayım diyordum ama sakıncası yok herhalde.
Sen gidebilirsin, Handan Hanım benimle dönecek.
Tabii Dündar Bey.
Hı hı.
Kim dediniz? Anlamadım.
Handan Demir. Babamın yeni eşi. O kadın hakkında her şeyi öğrenmek istiyorum. İşte çocuklarının doğum bilgilerinden nüfus kütüğüne kadar ne bulabiliyorsan her şeyi. Barış, yardımına ihtiyacım var. Aa, son zamanlarda kendimde değilim. Etrafımdaki insanları kırıyorum, biliyorum. Evdekiler ayrı bir konu ama esas Derya'ya karşı tam bir hödük gibi davrandım biliyorum.
Az bile söyledin.
Kendimi affettirmeme yardım eder misin? Yani benden gelecek herhangi bir jesti kabul etmeyecektir. Tatlı küçük kardeşleri var. Hepsini alsan, güzel bir yemeğe götürsen, biraz yumuşatsan. Ben çok şık bir restoranda rezervasyon yaptırdım bile. Ne dersin?
Denerim.
Sürpriz!
Ay hayırdır?
Hep birlikte bir yere davetliyiz. Çocuklar da dahil.
Nereye?
Küçük adam. Merhaba. Ablam bizim için bir projede görev alıyor. Ve bu son günlerde onu biraz yorduk ve kırdık sanırım. O yüzden hep birlikte gönlünü alalım diye yemeğe çıkalım dedik.
Beni kandırmak için de sizi kullanıyorlar herhalde.
Bence sizde hiçbir problem yok. Ablam herkesi kendine küstürür, uzmanlık alanı.
Ee, ne dersiniz?
Bu işin arkasında Bora Bey yok değil mi?
Olsa gelmeyeceksin yani. Yok. Orijinal benim fikrim.
Abla ne olur gidelim.
Evet ablası, gidelim.
Handan Hanım kalsaydı keşke.
Burada olmasını gerektiren bir durum var?
Dün gece bir sağlık sıkıntısı yaşamış. Haberim oldu. Gerçekten üzüldüm. Geçmiş olsun. Bence bu stres artık hepimize fazla geliyor baba. Ben de biraz düşündüm. Bir barışma yemeği. Ne dersin? Kızlar, siz, ben, halam. Hatta Füsun ablam. Aradaki buzları eritelim artık. Aile olmayı öğrenelim. Ya da en azından deneyelim.
Bunu böyle düşünmen beni mutlu etti.
Zamanı gelmişti bence artık. Sevindim. Bu arada ben rezervasyon yaptırdım bile. Bilgileri sana atarım. O zaman akşam görüşüyoruz. Akşam bütün belgeler elimde olsun yeter. Evet evet size gönderdiğim mekan. Tahmin ettiğim gibi tam bir kirli çıkı değil mi? <laughs> Gizlediği ne var ne yok yazılı olarak istiyorum. Size güveniyorum, teşekkürler.